Ben burada izleyeceğim playsiz ya.
Gel izleyelim beraber. Kanka çok garip ya, ben bunu izledim de.
Ben izledim.
Bak Melih'in normal zamandaki oynayışı.
Bak.
Yayındaki gürültü olmayınca, işte dikkat dağıtıcı bir etmen olmayınca.
Eğlencesini de bozuyor millet.
Evet, ben de bozarım ya.
<laughs> Sorry man yazmış aşağı, gördün mü?
Evet.
Üf.
Yok bu neler neler var ya.
Farklı başladı. Ah be.
Bana report çıkıyor şeyleri geldi. Rapor attılar.
<laughs>
Flash yemiyor, öbür adamın kaçacağını tahmin
Kral zorla aldı takıma, aldırdı oyunu.
ediyorum. on bir yaşında çok temiz çıkıyor. Bak şimdi chat'e bakabilirsin mesela Melih.
Bakıyorum abi.
Lan. Fena ya.
Ya kaç yaşında? yirmi iki mi?
yirmi iki.
on bir. iki ile çarp bunu. on bir yıl daha oynasın.
Evet. Harbiden. Üf, üf.
Cansızlık orada.
Evet ya, herif altına denk geldi.
Çok güzel girmiş ama.
Ne oluyor? <laughs>
Bilmiyorum, bir triplerden.
Of. Of.
Anasının nikahı yani.
Reis be, şımarmış herif.
Tek başına oynuyor. Melih inşallah hayallerini gerçekleştirir. Abi yayıncı YouTuber olmak istiyor. Siz de desteklediniz ya. Bence çok mutluyum. Anasının nikahı ya.
<laughs>
Bir şey anlatıyordum. Ondan da etkilendim oyundan bölündü.
Harbiden ha.
Bir de izlediğim maç yani. Her maçı böyle normalde biliyor musun neredeyse?
Bizim de birbirimize alışmamız lazım yani. Bizim takımdaki saçmalıkları bilmiyor ki çocuk.
Ben de wallbang atar. Smoke'tan sonra.
Kanka hayallerde oluyor artık herhalde ya da download videolarında bulabilirsin yani.
Haha, nereye dedi? Bravo be.
Çok güzel. Orada çözmeye
Hile linkini de
Bravo ya.
çalışsa
paylaşın diyor.
Evet.
çaresiz kalacak burada kalsa. Yana geçmesi çok oyun zekası aslında.
Of of.
Oraya geçti otomatik. Öldü herhalde orada kanka.
Evet, öldü herhalde o çatışmanın sonu.
Siz benim o T'deki eski vuruşumu göreceksiniz. Can abi değil mi?
Evet. O efsaneler efsane. Eskiyi sen çok iyi kullanıyorsun ya.
Eskiyi çok güzel kullanıyormuş.
Sağ ol abi.
Sen bu oyun için yaratılmışsın yani, öyle söyleyeyim ben sana.
Bu yayınlara, yayınlardaki kaosa alışınca düşün abi Melih.
Bak sen yayını aç. Böyle kırk beş vur. İki maç arda arda. Fix on bin on beş bin izlenirsin. Ben sana söyleyeyim.
Oh be. <laughs>
Furkan abi de izliyor. Şu an yayında. Twitch'te.
Yap şovunu lan. <laughs> Yap lan şovunu. Ne ölmüş herhalde orada.
on iki dokuz otuz dört vurmuş. Daha on bir daha vuracak. Anasının nikahı. Şuna bak.
Hadi lan. <laughs> Bak bak seviniyor orada.
Olacak iş değil yani.
<laughs>
Turkish Dog falan demiş ibnelerde.
Gördün mü abi o vuruşumu?
Çok iyi be.
Bakın bakın arkadaşlar şimdi eh, ekran geldi size.
Sesin gelmiyor Melih'ciğim. Az geliyor.
<laughs>
Nasıl beyler, bir on üzerinden yorumlar mısınız?
Ay.
on bir yaşında bir adama göre. Kardeşimize göre. Bak bak nasıl takılıyor eziklerde. Çocuk resim var diyor şeyde.
Evet evet.
Profil picture'ında diyor.
Aldım.
Hile diyorlar abi. <laughs>
on üzerinden var ya dokuz ve on veriyorlar Melih sana şu an. Ve bizim izleyicimiz seçicidir yani. Normalde öyle ekstra puan vermez bak. on üzerinden dokuz ve on. dokuz verenler de daha geliştirir kendini diye dokuz veriyor muhtemelen.
Aynen.
Uuu mama.
Uhuhuhuhu.
Selamünaleyküm aleykümselam. Geçerken sümük gibi koydu böyle.
<laughs> <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok büyük oyuncu olacak bu.
Oynuyorsun bu oyunu ha.
Son hele on beş on dört. Fena maç.
Helal be Melih.
Buna da koydu. Kaç vurdu baba?
Bravo.
Ama işte abi dediğim gibi.
Bir de Melih'in beyler Carbon Deagle'ı var. Onu da izledim ben dün. Biz beraber maç attık Melih'le eğlencesine. Onu da göstermek istiyorum size. Bekleyin. Sonra maç oynarız. Melih atsana onu da bro. O çok epik bir şey ama ya.
Değil mi abi? Bak hatta karbon yazdım, nokta nokta yazdım.
Vallahi helal olsun. Yeminle helal olsun.
Ayrı o.
Alev gibi çocuk ya.
Kanka çok fena ya. Hani övgü değil anladın mı?
Onları ayırabildim diye nokta koydum.
Olanı söylüyorum ve söylemekten sıkılmıyorum.
Evet abi aynen öyle yani.
Gördükçe şaşırıyorum hala.
on bir yaşında lan, on bir yaşında bir altıma sıçmadım kalıyordu benim. Çok fena ya.
Hile hile yemek.
Ben on bir yaşında belki altımı yapmış olabilirim.
<laughs>
Acaba yaptım mı?
Bu maçta kaç vurduydun Melih?
Ha, o maçta yirmi.
Ha, ama özel vuruş var değil mi bunda?
Aynen.
<clears throat> Buyurun arkadaşlar.
Cantu abi aimbot diyorlar.
Efendim canım.
Ahmet diyorlar.
İşte onları okuyarak mutlu ol.
En güzel bir oyuncuya iltifat aslında çok iyi oynuyorsun demek değil, hilesin sen demektir. Hile çünkü en
Hile hile.
Evet abi kesinlikle iyidir.
son oyunculuk seviyesidir yani.
Burada banlanıyordum bile. Haberin olsun yani.
<laughs>
Melih bana hiç öyle bir şey yapılmadı, haberin olsun.
Burada bildiğin bir konsey toplandı. on beş kişi falan.
Bana bot diyorlar.
Unlost olmasa banlanıyordum yemin ediyorum.
Direkt bot diyorlar, aimbot değil.
Vay be.
Burası galiba. Bir iyi izleyin. Dikkat. Arkadaşım silah attı.
Abi sana çok geliyor da.
Anasının nikahı artık beyler yani. İki mermi üç adam vurdu adam Deagle'la. Böyle bir şey var mı? Geriye alabiliyoruz mu ya?
Bilmiyorum ki Shift F iki ile olur mu?
Deniyorum da.
Üf.
Nasıl?
Kralsın kral.
Geriye almayı başarabildim mi sizce? Yayın.
Cidden kilitleniyor bu arada, trigger var. Anlat Cantu abi.
Yine link at Melih Reis diyorlar. Round sola vursun değil mi? Bir daha izleyelim oraya bak. Bu arada bu maçı kaybediyor ve max yirmi vurmuş yani bu maçta. Kaçıncı round hatırlayan var mı? Melih sen hatırlıyor musun?
Neyi?
Kaçıncı round olduğunu o vuruş.
İkinci.
İkinci round.
Aynen.
<clears throat>
Her şeye bastım rastgele. Pause. Round. Geri gel, geri gel. Biraz bekleyeceğiz galiba değil mi? Time diyor. Time. Red değil ya. Time. Şu an aptal gibi hissediyorum kendimi. Bulamıyorum arkadaşlar. Nereden olduğunu. Melih anlatsana. Bir daha nasıl geri geleceğiz oraya?
Oraya bir daha baştan açmak lazım.
Gelmiyor, gelmiyor baştan açmadan ya galiba.
Efendim?
Evet abi öyle bir sıkıntısı var.
Gelmiyormuş. Yani ondan yapamamışım abi.
Shift F iki önemli anlarda.
Aynen. Neyse biz devam edelim hadi. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Güzel bir maç atalım. Kaliteli bir maç.
Haydi bakalım.
Yani e, Melih'in nasıl bir oyuncu olduğunu gördünüz aslında. Bu çocuk kendi yayınlarını yaparken böyle oynayacak alışınca. Önce bir chat'e bakacak, ölecek üç beş maç. Sonra donate'lere bakacak, bir şeye bakacak ama bir yerden sonra alışacak ve efsane oynayacak. Bak, kırk beşe elli vura vura gidecek globalde matchmaking'de. Ee, yayıncılıkla ilgili video gelecek kardeşim Baran. Metni hazırlıyoruz hala. Ee, Mutant ekip formu için demiş ki ben ekip formunu abi on sekiz plus yapacağım. Bizim faydalandığımız bütün imkanlardan faydalanacak. Bizim bayağı mesela Alpberk, Diren, Evrim gibi ekibi alacağım. Bir kişiyi alacağım. Bu video edit biliyor olabilir, sosyal medya biliyor olabilir, müthiş video fikirleri olan bir adam olabilir, çok enerjik, komik bir adam olabilir. Mesela Melih'i aldık. Melih uzakta evinde. Bunu yanımıza bile alabiliriz. Eğer tanıdıktan sonra çok özel bir insansa. Ee, çünkü değil mi Diren, beş senedir beraberiz. Bir yenilik lazım artık.
Öyle abi. Öyle beş seneyi de geçti.
beş seneyi çoktan geçti bizim de. Hani biz sizin gördüğünüz beş sene.
Geçti abi de.
Adam zaten beş senelik abone bana. Hadi gelin bakalım.
Evet. Babuşlar davet.
Batu.
Girişte, girişteyim şu an. Kapının önündeyim. Alın beni kapıdan.
Uludağ hala atıyor abi. Uludağ Espor hala invite atıyor.
Batu davet ederseniz Batu beni
Allah'ım.
Lo- lobiyi kim kuruyor? Ona göre ben şakşık alayım.
Ben kurdum abi.
Burada bir Rapçe kurar.
Hadi at.
Papişko beni de davet eder misin acaba?
Ha bak tam kurayım mı ben o zaman?
Hadi. Hadi babacığım. Batu ben kendi hesabımdayım bu arada.
E tamam. Abi kursana o zaman Alp abi.
E tamam oğlum, ben kurdum sen kurdun muhabbeti yapıyorsunuz ya. Bak bir tane davet gönderdim.
Tamam.
Çok seri bir tane daha gönderdim. Hop bir tane daha gönderdim.
Evet, geldim ki.
Hop bir tane daha. Bir şey diyeyim mi?
Bana yok mu?
Çok hızlıyım ben ya.
Bana da var. Geldi.
Lanet olsun ya.
Gelmezler ya.
Of.
Hadi go.
Hadi arat.
Rencan abi gücünü.
Sen makine olmuşsun Alp abi.
Başlatıyorum.
Güzel oldu bu.
Aa, rank mı düştün Diren?
Alp abi de mavi top olmuş.
Ben ben her zaman mavi bir topum.
Arttırdım abi.
Ha bu <laughs> şey mi?
Ben yeteneksiz.
Giremiyorsun diye.
Benim öteki hesap bug'da ya. Bug'lı abi şu an.
Hmm. Bugün
Ben çok seri değiştim kanka, kurtarmış.
Abi bence düzelmiştir.
Benimki düzelmiş yani.
dört maçın üçünü kazandık bugün bu arada.
Bence düzelmiştir.
Bu maçı kazanırsak beşte beşte dört oluyor.
Evet. dörtte üç. beşte beş olsa sürprizim var değil mi bana? Ah be.
Ol, olmuyor ki işte. Benim kaybet
Benim